Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında yetmiş iki bin dolara kadar yükselen fiyatlamalardan hemen sonra altmış yedi bin dolara kadar varan geri çekilmeleri hep beraber yaşadık. Şu anda biz bu yayını açarken Bitcoin tarafında altmış sekiz bin altı yüz seksen dolardan alıcılar Bitcoin'i almaya devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Bitcoin tarafında tekrar yükselişler mi göreceğiz? Yoksa yeni geri çekilmeler bizleri mi bekliyor? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Şöyle hepsine kısa bir gündem değerlendirmesi içerisinde genel olarak bakacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet. Bugün bir geleneksel perşembe canlı yayını yerine bant yayını yapıyoruz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere yani bu söylemenin gereği de yok. Akşam bir programımız olduğu için bugünü böyle geçeceğiz. Tabii ki ekstrem bir durum olursa yarın öbür gün tekrar biz canlı yayına gireriz. Ama şimdilik piyasa böyle birazcık da bekleme döneminde. Bizim de böyle bir işimize denk geldiği için diyelim. Bu şekilde bir yayınla geçeceğiz. Haberlere hemen başlayalım mı Oytun?
Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Hatta günün en sıcak gelişmesiyle başlayalım mı Altuğ? Zaten ya taze taze gelmiş bir haber.
Başlayalım.
Zaten planlaması belliydi. Kripto yasası Plan Bütçe Komisyonu'na bugün geldi ve taze çok sıcak bir haber. Biraz evvel daha haber geldi. Komisyondan geçti. Yani bundan sonraki aşama ne olacak? Bundan sonraki aşamada artık yasa genel kurula gelecek. Meclis genel kuruluna gelecek ve oradaki oylamayla beraber büyük ihtimalle geçtiğini göreceğiz.
Hı hı.
Buradaki önemli konu başlıklarından bir tanesinde şöyle bir konu başlığı var. Çok şeyler konuşuldu ama hani böyle çok haber niteliği taşıyacak bir şey yok. Çünkü çok konuştuk bu konuyu, biliyoruz içerikte ne olduğunu. Fakat bir hatırlatma daha yapıldı bugün komisyonda şununla alakalı. Yabancı borsalarda parasını tutanlarla alakalı en yetkili ağızdan şu açıklama geldi. Korkulacak bir durum yok. Yabancı borsalarla alakalı herhangi bir sınırlama getirmeyeceğiz dediler ve insanların yüreğine birazcık da olsa su serpilmiş oldu. Çok sıkıntılı bir şey yok gibi görüyoruz şu anda bu yasa tasarısında.
Evet, biz zaten bu yasa tasarısının mantıklı olduğunu söyledik. Genel olarak işte muhalefetten bizim de aslında burada söylediğimiz eleştiriyi onlar da yaptılar. Dediler ki yani keşke gönül isterdi ki böyle kanun teklifi önümüze geldiğinde değil de hani önce bir gelseydi de bir görseydik, alt komisyonlarda iki tartışma imkanımız olsaydı.
Evet.
Ama öyle ya da böyle onay verdiler. Çünkü çok sıkıntılı bir madde yoktu. Özellikle senin söylediğin gibi o hani yurt dışı platformları özellikle yasak değil üzerine konuşulduğu için geri kalanlar aslında daha böyle teknik mevzuat olarak geçtiği için burada zaten yayınımızda biz bunu detaylı şekilde madde madde üzerinden geçmiştik.
Evet.
Ve bu şekilde de geçtiği gözüküyor. Tabii ki bu hani bu şekilde kanunlaşacak anlamına gelmiyor. Hani buradan sonra artık meclise gidiyor.
Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüyor.
Geçer ama mecliste.
Yani orada da bir ekstra bir itiraz, bir değişiklik talebi vesaire gelmezse de önümüzdeki dönemlerde onaylanacak.
Sıkıntı olmaz. Ya çok şey bir şey değil Altuğ bu ya. Hani, ııı, hani bazen mecliste gerginlikler çıkıyor da bu öyle bir yasa değil yani. Böyle mecliste böyle partilerin birbirine gireceği bir yasa değil. Bir de ekstra Aynen ö- öyle bir şey yok yani, anladın mı?
Ethereum'cular meclisi basmayacak mı?
Hani böyle Ethereum'cularla şeyciler falan ö- öyle bir, eee, konu olacağını zannetmiyorum. Çünkü şey de yok Altuğ, yani çok tartışmalı bir madde de yok. Şimdi şu yabancı borsa hikayesi olsaydı etrafındaki milletvekillerinin etrafındaki böyle kripto parayla alakalı insanlar milletvekillerini biraz böyle baskı altına alırdı.
Hı hı. O sıkıntılıydı bir
Lan ne oluyor falan gidin mecliste bu çok saçma bir şey falan diye. E şu anda öyle çok tartışmalı bir şey de yok yani bana göre rahatlıkla geçecek herhalde mecliste.
Evet, öyle gözüküyor. Önümüzdeki dönemde de gelecek. Ki zaten işte hani herhalde bir on gün kadar sonra gibi bir süreç var bunun.
Hmm.
Bak şöyle bir bakıyorum bir yandan ne kadar sürüyor da. Herhangi bir engel kalmadı diyorlar. Öyle böyle. Evet, yani geliyor. Bu yasa geliyor. Bundan sonra bakalım nasıl bir süreç işleyecek. Yasa, yasallaşması, uygulanması vesaire derken büyük ihtimalle bu sonbahara kadar böyle bu muhabbetler geçer.
Orada şey önemli.
Ve vergi mergi muhabbeti de artık bunlar oturduktan sonra kışın bizim gündemimize gelir gibi gözüküyor.
O artık yeni yıla doğru. Yeni yıla doğru.
Evet.
Ben burada şeyi merak ediyorum. Şimdi burada S P K'ya çok geniş yetkiler veriliyor. S P K bunu nasıl kullanacak? Şimdi bazı şeyler muğlak orada yasa tasarısı.
Hı hı.
Yani yetki S P K'ya veriliyor. S P K bu inisiyatifi nasıl kullanacak? Bundan sonraki süreçte onu göreceğiz. Uygulamada nasıl olacak? En merak edilen kısım o tabii ki şu anda.
Evet, o zaman ülkemizden bir haber daha verelim.
Evet.
Vallahi böyle şey, kanalda ana habere döndü burası da. Türkiye'de haberler bitmiyor. Geçtiğimiz dönemde çok büyük bir Türkiye'de kripto dolandırıcılığı yapıldı. Smart Trade Coin diye. Bununla alakalı da bugün işte İçişleri Bakanı açıklama yaptı. yüz yirmi yedi kişiyi yakaladık. Yaklaşık bir milyar dolar civarında haksız kazanç. Ya bir milyar dolar nasıl bir dolandırıcılık?
Abi çok yüksek bir para ya bir milyar dolar.
Nereden buldunuz o kadar adamı da dolandırdınız ya? Ben ona şaşırıyorum yani. bir milyar dolar çok iddialı bir rakam. Dünya çapında iddialı bir rakam.
Ama bunun şimdi farklı yansımaları olur. Bilmiyorum, ben haberi sadece göz ucuyla gördüm. Çok detayına bakmadım. Böyle şeylerden falan alınanlar var mı? Influencer'lardan falan.
Yok, influencer falan değil ya. Bunlar benim anladığım kadarıyla zaten hani kripto işin bahanesi olmuş. Yani ne bileyim gidiyorlar işte Anadolu'da bir ilçeye, köye bilmem ne. Paranızı verin, ikiye katlayacağız bilmem ne kripto yatırımı. Hani kripto yerine size yumurta vereceğiz deseymiş, yumurta vereceğiz deseymiş çiftlik bank olurmuş yani.
Abi A- Anadolu'da ne paralar var ya Anadolu'da.
Hani öyle bir yapı aslında bu. Hani kripto bu işin sadece insanları çekeceği yer ama tabii ki çok büyük bir operasyon.
Abi. Anadolu'da ne paralar varmış öyle ya. bir milyar dolar böyle Ponzi'lerde şey yapacak kadar.
Ya vallahi bilmiyorum onu gerçekliği şimdi bakan söylediği için de gerçek değildir demek de çok doğru gelmiyor ama bir milyar dolar büyük bir para.
Va- Ama üzücü birkaç şey gördüm. Üzücü birkaç şey gördüm. Ben bunu haber olarak görmemiştim. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Belki de yanlış.
E, polislerden bu, e, tarafa yatırım yapıp intihar edenler olmuş.
Hmm.
Özellikle anladığım kadarıyla böyle devlet memurlarını bayağı bir mağdur etmişler. Tam yani içeri ben samimi söyleyeyim ben bu projeyi duymamıştım da. Ya da duydum aklımda mı kalmadı bilmiyorum.
Ya onlar şey yapmış, örgütlenmişler ya. Çünkü operasyonlar Antalya, Balıkesir, Denizli, Malatya, Tekirdağ, Konya ve her il, büyük, büyük ihtimalle bunların böyle il sorumluları var.
Yani
İşte o adam çekecek yerleri var falan. Baya baya böyle bir dolandırıcılık yapısı kurulmuş burada. Ha, çete çökertilmiş ama umuyorum ki mağdurların bir şekilde zararı da tazmin edilebilir.
İnşallah benim duyduklarım doğru değildir. Böyle intihar vakası falan yoktur. Yani inşallah onlar doğru değildir. Para çünkü bir şekilde yerine konur da tabii can e, farklı bir şey.
Hı hı.
İnşallah o haberler doğru değildir. Yanlıştır okuduklarımız. Bu arada Altuğ tabii şimdi herkes şeyi konuşuyor. Ethereum E T F'leri kabul edildi. E bundan sonraki süreçte bunlar önümüzdeki süreçte işte bu e, bürokratik işlemlerin tamamlanmasıyla beraber işlemlere açılacak. Şimdi farklı farklı analizler var. E, mesela şöyle bir e, görüş ağırlık kazanmaya başladı. Nasıl Bitcoin tarafında Grayscale fonlarından E T F onayından sonra bir satış olduysa Ether fonlarından da Grayscale fonlarından ki ciddi anlamda Ether tutuyor bu fonlar ellerinde. Çıkış olabilir, dikkatli olmakta fayda var diyorlar.
Hı hı.
Ha tabii orada şu soru geliyor akıllara, ya çıkış olacak da giriş olmayacak mı? Yani giriş çıkışı dengeledikten sonra bir problem yok. E, Bitcoin tarafında da çıkışlar oldu ama girişler çıkışları geçti. Ama şunu kabul etmek lazım. Grayscale e, Bitcoin fonları yarınlar yokmuş gibi sattılar. Yani çok ciddi satışlar yaptılar E T F'ten sonra. Aynısı Ether'de olacak mı göreceğiz ama benim şahsi fikrim bu. Satış olsa bile olabilir. Grayscale fonlarından çıkışlar olabilir. Girişler çıkışları e, fazlasıyla katlayarak geçecek.
Ya Grayscale'den çıkış tabii ki olur. Ya olası, niye olmasın ki? Adamların komisyonu yüksek yani şimdi çok daha ucuz komisyonlu bir yer olduğunda kurumlar da doğal olarak oraya geçecektir. Bence Grayscale çıkışı vesaire çok bir anlam ifade etmiyor şu koşullarda. Önemli olan diğerlerine girişler ne olacak? Onu da zaten bugün BlackRock olsun, diğerleri olsun bu yeni belgeleri de sundular S E C'e. Bugünün ve dün pek çok firma bunları sundu. Çok az kaldı yani Spot E T F'in başlamasına.
Evet.
Gümbür gümbür bir yaz gelecek gibi gözüküyor. Onun dışında hadi şöyle değişik bir kripto magazin haberi daha vereyim. Pek de magazin değil de artık hani son dönemde konuşulmuştu. Bildiğiniz gibi önümüzdeki dönemde böyle bir Z K Sync airdrop'u gelecek. Herkes bir senedir çılgın gibi kasıyor. Ne bir senesi? Kaç senedir böyle testnet'ten beri kasanlar var. Ve Z K, Z K ticker'ıyla yani token'ın adı Z K token'ı olarak geleceğini açıkladı. Ama şöyle bir şey var. Yaklaşık altı aydır da Polyhedra büyük borsalarda Z K ismiyle listelenmişti çoktan.
Ve Z K Sync dedi ki biz geri adım atmıyoruz kardeşim, siz adınızı değiştireceksiniz. Böyle bir zorbalık <laughs> yaparak Polyhedra'yı borsalardan yavaş yavaş işte O K X marjinden delist edeceğini açıkladı. İşte KuCoin başka bölümünden götüreceksin dedi. Hani biz daha büyüğüz kardeşim, siz bizim adımızı bizden önce kullandınız, bizi alakadar etmez diye borsalar üzerine baskı kuruyor. Ve bundan sonra muhtemelen ya Polyhedra'yı isim değiştirmeye zorlayacaklar ya böyle iki Z K olacak. Ya teorik olarak olmasın bir, bir farkı yok kontratları farklı olduğu sürece ama işte kafa karışıklığı olmasın diye. Ama ilginç yani bu devirde böyle bir kripto zorbalamasıyla isim alındığını da görmüş olduk. Bu da böyle dünya kripto gündeminin saçma olaylarından biri olarak tarihe geçiyor bugünlerde.
Yani işte kripto para ekosistemi içerisinde gördüğümüz en saçma, en saçma hikaye diyemem ama en saçma hikayelerden gerçekten bir tanesi. Bununla alakalı bugün şeyde de bayağı bir geyik vardı, böyle millet konuşuyordu. Ee, evet, biraz farklı bir muhabbet oldu. Evet Altuğ, bu arada e, fiyatlama kısmına geçmeden evvel biraz beğeni isteyelim, like isteyelim ve Binance borsası ile alakalı biz burada duyurmuştuk.
Hı hı.
Megadrop platformunu aktif etmişlerdi ve ilk proje Megadrop tarafında gerçekleşmişti ve şimdi artık sırada ikinci Megadrop projesi var. Binance borsası ikinci Megadrop projesine hazırlanıyor. Megadrop nedir diye bilmeyenler için kanalımızda zaten ayrı bir video var. Oradan detaylı bir şekilde girip bakabilirsiniz. Lista projesi geliyor ve toplam arzı bir milyar olan bir projenin yüz milyonu yaklaşık airdrop'la verilecek ve bugünden itibaren burada airdrop'lara katılabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Görevler açılmış durumda. yirmi Haziran itibariyle de Binance borsasında listeleme geliyor diyelim. Megadrop ikinci proje.
Evet, özellikle küçük parası olanlar için iyi bir gelir kazancı oldu aslında ilk Megadrop. Çünkü ne bileyim elli dolar kitleyen adam kazandı oradan yüz yüz elli dolar. Hani belki milyon dolar kitleyen o kadar büyük parasına göre oranda kazanmadı ama Binance'ın Megadrop'u ben anladığım kadarıyla küçük yatırımcıya daha fazla avantaj sağlayan bir yapıda ve onunla ilgili de zaten geçen airdrop'ta B N B'leri kitlemiştik. Nasıl olduğunu göstermiştik videoda. Ben hemen liste içinde yapılacak görevi şöyle bir atayım. Listeye giriyorsunuz. Zaten kitlemiştiniz. Göreve geldiğinizde Start Now diyorsunuz ve Web üç cüzdanınızda sıfır nokta sıfır bir B N B olması lazım ki giriyorsunuz. Stake deyip işte Web üç cüzdanını bağlıyorsun ve buraya sıfır nokta sıfır bir B N B'yi bu platforma kilitliyorsun. Ya bu böyle çok kalıcı bir kitleme değil yani Webdrop şeyden sonra işte airdrop'tan sonra unstake ederek geri alabiliyorsun zaten.
Geri geliyor.
Yani çok da bir şey yok. Sadece geçici olarak sıfır nokta sıfır B N B kilitliyorsun. Böyle bir süre işte beklemesi var. Onaylamaları yaptıktan sonra sadece verify diyorsunuz. Yani doğrula diyorsunuz ve doğrulamış oluyor. Burada kritik nokta Web üç cüzdanınızda bir miktar B N B bulundurmak bu işlemleri yapmak için. Size yapılması gereken şey sadece bu kadar. Tabii ki işte B N B'yi de kilitlemiş olmanız lazım. Bunları yaptıktan sonra önümüzdeki dönemde şöyle hemen bakalım.
Ne oluyor? Buraya geliyorsunuz. Birkaç, birkaç kez denemek gerekiyor ve işte bu şekilde complete olduğunda zaten alıyorsunuz.
Ondan sonra işlemler yapılıyor.
Dediğim gibi burada özellikle bu görevi yapanlar ekstra puan aldığı için hani çok düşük miktarda B N B kitleyenle yüksek kitleyen arasında tabii ki bir fark oluyor ama başlangıç noktası biraz daha yüksek. O yüzden düşük bütçeniz varsa kesinlikle bence değerlendirin ki zaten B N B yani risk oranı oldukça düşük bir kripto para olduğu için kitlemesi de çok sıkıntılı bir şey değil diyelim. Videonun açıklamasındaki linkten zaten bakmayı unutmayın diyelim bir Binance'e.
Ve Bitcoin tarafına geçelim.
Eğer hala üye değilseniz bu fırsatı kaçırmayın ve Bitcoin an itibariyle altmış sekiz bin altı yüz.
Şeyde devam ediyor Altuğ, onu da hatırlatalım. yirmi bir milyonluk, e, Bitcoin, yirmi bir milyon T L'lik hala üye değilseniz oradan alın.
Aa, zaten hala üye değilseniz girip direkt on dolar alın.
Oradan paranızı alın. Aşağıda en yüksek indirimli komisyon linki var. yüzde yirmi her işleminizde yüzde yirmi iade sizleri bekliyor. Açıklama kısmında özel link mevcut Binance borsasına kayıt için diyelim ve Bitcoin'e geçelim.
Evet. Evet, sen onu anlatırken ben de aslında arkada TradingView'u şöyle bir göstereyim diye uğraşıyordum. Evet, altmış sekiz bin yedi yüz dolar düşüş trendinde olan Bitcoin var. Aa bak M A C D kırmızı yakacak falan gibi. Ben açık konuşayım. Buradan altmış altı sekiz yüzlerde yani yirmi günlük ortalamanın buralardan destek almasını beklerim. Çünkü özellikle kısa vadede dört saatlik grafik ben tamam artık bu, bu kapanışla yani yedi kapanışıyla beraber yirmi M A'nın da elli M A'nın da üzerine kapatacak ve büyük ihtimalle yetmiş bini tekrar zorlayacağım ben diye bas bas bağırıyor.
Yeter.
Zaten kısa vadede trade edenler için çok basit. dört saatlik grafikte bak. yüz M A'ya geldiği anda şuralar alınır. Bak buraya düşmüş alınır. Bir daha düşmüş bir daha destek almış. Kaç kere destek almış yani. Bu artık ben buradan düşmem buradan aldıracağım diyorlar. Bak bunu M A C D'si de şurada yeşil yakıyor zaten. Ben kısa vadede açıkçası Bitcoin'in tekrar şu yetmiş binler bandına doğru ilerlemesini bekliyorum. Ondan sonra işimiz gücümüz Ethereum E T F'i olacak. Ethereum E T F ile beraber piyasaya ne kadar para girecek? Bu yaz nasıl geçecek? Altcoin'ler coşacak mı? Hepsi o zaman belli olacak. Dominansta da belli bir oranda düşüş vardı. Bugün tekrar kıpırdandı ama yani e, özellikle Ethereum'un böyle işte haberle beraber gelen düzeltmesi diyelim yükseldi ve bir ufak düzeltme yaşadı. Onun arkasından birazcık şu an stabile bağladı diyebiliriz. Kaç? otuz üç bin yedi yüz. Çok da kötü bir yerde değil zaten. İşte bu E T F ile beraber Ethereum beş bini kırarsa ki büyük ihtimalle bu çok kısa bir sürede kırar. Yani normalde biz, ben bununla ilgili bugün tweet de attım. Yazın çok büyük bir aksiyon olmuyor ama şimdi bu yaz bir Ethereum all time high'ı gelirse ki bence gelecek, çok da vakit kalmadı da işte yaza giriyoruz, Mayıs bugün bitiyor. Haziran'da biz Ethereum all time high'ı görme ihtimalimiz çok yüksek. Yani onun arkasında altlar da bence burada kalmaz. Altlar da bir iki kademe yukarı gider. Keyifli bir yaz bizi bekliyor gibi düşünüyorum ben Oytun.
O beklediğimiz sonbahar rallisine girmeden önce hani buralardan bir daha altcoin alabilir miyiz? Ya ne bileyim I O T'ya, hep de I O T diyorum da grafiği güzeldi. Yani buraya atıyorum şu sıfır yirmi sıfır yirmi iki bandının aldığın altında bir daha I O T alma fırsatımız olur mu mesela? Çok sürpriz olur veya rastgele işte H bar dersin bak buralara kadar düşmüş. Bütün altcoin'ler aslında güzel duruyor ve büyük ihtimalle herkes, bütün market yapıcılar, piyasa yapıcılar çevirmiş grafiğini, buy butonunu koymuş. Ethereum E T F'ine alımlar gelmeye başladığında biz de fiyatı yukarı sürelim diye bekliyor diye ben düşünüyorum. Çok ekstrem bir düşüş olursa da hani bu işler biraz daha sürüncemede kalır, bir iki hafta daha kalırsa da Bitcoin'de destek seviyemiz altmış beş bin dolar seviyesidir. elli günlük ortalamamızdır. Ben bunun altına bir kırılım gerçekleşmesini kısa vadede beklemiyorum diyebilirim.
Evet, ben de şöyle bir e, grafiği vereyim. Aslında şöyle, yani Bitcoin tarafında e, çok kritik bir seviyeye kadar güzel bir geri çekilme. Yani güzel bir geri çekilme derken şöyle güzel tabii. Ekleme yapmak isteyenler için güzel. Sıfırdan girmek isteyenler için güzel. Sarı çizgi, mavi, mavi diyorum ya. Sarı çizgi yirmi günlük hareketli ortalama. E zaten oraya değdik. Yani şu an destek seviyesi olarak burası çalışacaksa çalışacak şu saatten sonra. Çünkü değdik, geri çıktık. E, o seviye şu an altmış altı bin sekiz yüzden geçiyor. Bitcoin buradan güzel bir destek aldı. Yukarı yönlü hareketine e, devam ediyor. E, şimdi baktığımız zaman bir sonraki seviye, yani burayı kırarsa işte şurada karşılayacağımız seviye altmış beş bin dolar seviyesi. Ben bunun aşağısında olacağına açıkçası ihtimal vermiyorum. Hadi burayı kırdı yirmiye. Bir daha da aşağı gitti. altmış beş bin dolar seviyeleri belki gündeme gelebilir. Zaten bu altmış beşi kırıyorsa problem. Yani altmış beşin aşağısında kapanışlar yapmaya başladıysa orada farklı bir hikaye vardır. Onu ekstra yorumlamak lazım. Ama şu anda benim de şahsi beklentim ya buradan dönmesi, buradan devam edip yoluna yetmiş bin doların üzerine çıkması ve yeni all time high'lara gitmesi veya bir düzeltme daha belki yapıp altmış beş bin dolar seviyelerindeki destek seviyesini zorlayıp tekrar yetmiş bin doların üzerine çıkarak yükselişine devam etmesi. Ee, iki türlü de bana göre Bitcoin tarafında yükseliş dalgası devam edecek. Daha Ethereum tarafına girecek parayı görmedik. Onu görmeye başlayacağız ki bence tatminkar paralar Ethereum E T F'leri de tek başına çekecek. Bütün bunları üst üste topladığımız zaman bana göre de kripto para ekosistemi içerisinde ah vah dedirtecek bir durum yok. E, dominansı söyledin sen. O dominans Ethereum E T F'lerinden sonra daha da geri çekilmeye devam edecek büyük ihtimalle. Çünkü Ethereum orada pasta payından yavaş yavaş e, Bitcoin'den çalmaya başlayacak. E, Ethereum'u çalmaya başlası, başlaması demek altcoin'lerin yavaş yavaş çalmaya başlaması demek. Bütün bunları üst üste topladığımız zaman ekosistem olarak güzel bir yaz bence de bizleri bekliyor diyebilirim. Tabii acil bir durum olursa önümüzdeki günlerde ya YouTube hesabımızdan ya da Twitter hesabımızdan veya diğer sosyal medya hesaplarımızdan muhakkak bir canlı yayın açarız. O yüzden tüm sosyal medya hesaplarımızdan hem Altuğ'u hem beni takip ettiğinize lütfen emin olun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.